Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, yani bir şey söyleyeceğim. Ev vlogu, ev vlogu çekiyorum. Ee, ev vloguna hiç hiçbir like istemedim. Eymen arkadaşımın vloguna like istedim. Eymen arkadaşımız da burada. on like'da bunun vlogunu çekiyoruz. Ve e, bu videoya bu videoya bakalım kaç like eee ya da bu videoya kaç like isteyelim?
Üç like.
Siz ne kadar? üç like. Hayır, iki like. Fark etmez. Siz ne kadar atıyorsunuz. Şimdi evimi gö- evimizi gösteriyoruz. Öncelikle salondan başlayalım.
O da vlog değil. O da vlog çekme mi?
Evet. Sadece o da değil. Burada interneti görün. Televizyonu görün.
Görmezseniz olmaz.
Televizyondan yansımamı görün. PlayStation'ı görün. Kolları görün. Mükemmel eşyaları görün. Şeker aletleri falan.
Bunları göster.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Evet, misket şeyim. Misket koleksiyonum. Böyle bir şey arkadaşlar. Daha bir sürü var da. Yani ya, yani bir sürü var dediğim büyüklerden bir sürü var. Evet, bu misket koleksiyonum böyle. İsterseniz göstereyim, şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Buradan da garip bir tane şeyim, siyahlı renkli var. Aa, buraya bir tane şey Spartan düşmüş. Bu değerli, bayağı değerli bir misket. Ee, çok önceden gelen bir misket bu. Çoğu kişide bulunmuyor. Ee, evet arkadaşlar. Çoğu kişide bulunmayan eşyalardan biri de e, şey yani ismi neydi? İlk sezonun, bir dakika arkadaşlar, elime almam gerekiyor. Allah, telefon düştü. Bir dakika. Ee, anam. Şaka. Tutamadım arkadaşlar. Eymen arkadaşım çekiyor. Bir dakika, bu şurada kalsın. Ee, Crow. Göstereyim ikinci seri.
İkincisi.
Mega kutu ve Leon. Değerli olanları işte astım. Bunlar artık bulunmuyor. O yüzden bunu bir panoya astım. Asalım hemen. Şunu tekrardan. Şöyle koyalım. Evet Eymen arkadaşım. Şu ikisini beraber çekeyim. Evet arkadaşlar. Bir de bunların büyükleri göstereyim. Spartan. Kedi gözü. Horoz gözü mü ne deniyordu buna? Fıstık. Bu Spartan. Bu deniz kızı. Bu okyanus. Bunun ismi yok, bu çakma çakma Dobby. Elsa Dobby'si Frozen. Bunun ismini bilmiyorum.
Butterfly. Ee, Werewolf. Hayır hayır. Werewolf bu. Ee, evet. Çekirge. Çekirge. Unicorn ve Spartan'dan nedense iki tane var. Göstereyim. Pardon arkadaşlar. İki tane var unicorn ve bak arkadaşlar göster göstereyim, unicorn bu. Evet, başka samuray var bir de. Bir de samuray var. Dobilerimiz böyleydi. Bir dakika, şu dobileri şuraya koyayım. Burada başka güzel olan bir şey yok. Bir de göstermediğim bir şey var. Bu da açılmamış bir tane şeyim var. Ee, yani bu açılmamış bir şey.
Balık gözü.
Bir balık, aynen. Kayıp balık Nemo.
Ne bu?
Clownfish işte, bakın. Böyle bir şey. Bunu daha açmadım. Koleksiyon bayağı değerlenecek bu. Evet arkadaşlar. Evet, burada neyin olduğunu hiç bilmiyorum. Ee, bir dakika.
Bu da kart.
Ha, burada kartlarım var arkadaşlar. Ee, çıkmıyor arkadaşlar, bir dakika. Evet, çıkarttığım tek elle zar zor oluyor. Bir dakika arkadaşlar.
Açmaya zorlanıyoruz.
Evet, zor bir.
Kutu açılım videosu.
Allah Allah, neden?
O da vlog'undan kutu açılım videosu.
Aa, saçma bir şey çıktı. Bak arkadaşlar. Fidget. Fidget. Taso çıktı Poco. Ve açılmamış kartlar. Bilmiyorum neden aç. Ha, neden açmadığımı tam olarak bilmiyorum.
Kaçıncı seri?
Tasolarda var.
iki bin yirmi üç. O kadar da eski değil ya.
iki yirmi üç, evet. Zaten ne bekliyorum? İyi. Öyle seri. Sağ ol Fidget'ı. Evet, bakalım bu tasodan ne çıkacağını tahmin ederseniz. Ee, yani tahmin edin, yorumlara yazın. Ama iğrenmeyin. Evet, tahmin ettiyseniz açtım. Bunu da tahmin edin, açıyorum. Bence buradan ne çıkar? Frank çıkar ya da El Primo. Oo, Kurtadan Leon çok iyi. Tamam, şunları da şuraya koyduk. Neden böyle bir şey yaptığımı hiç anlamadım. Tutun hemen arkadaşımız, kutunun kapağını bir kapatayım. Evet arkadaşlar. Burası böyleydi. Şimdi Tuvalet normal. Burası banyo. Burası yattığım oda. Burası ablamın odası normal. Ee, ablamın odası bura. Allah bu benim.
Babası.
Bilmiyorum. Evet. Şey var. Şeker bilmiyorum. Böyle bir şey arkadaşlar. Balkonu ifşa ediyorum. Burayı babam kullanıyor. Yani bir, çok bir şey yok. Kapatalım. Mahalle ifşa.
Mahallede birisi olsaymış.
Mahallede kimse yok ama neyse. Sıkıntı yok. Bu da böyle bir şey. Burada ne olduğunu merak ettim. Bir bakalım burada. Ne var? Tut arkadaş. Kalem var, mükemmel. Burada bir şey var. Dolapta da babamın eşyaları var yine. Evet. Geçiyoruz kitaplar. Mutfak böyle. Yani normal. Normal mutfak. İşte benim odama geçiyorum. Gösteriyorum. otuz altı buçuk halimi çekmeyelim. Evet. Kitaplarım. Okul alt üstüm burada. Basket üstü ve altım burada. Eymen arkadaşımızın çantası. Civciv, civciv ailesini tanıtıyorum. Ecü, Böcü, Göcü, Düdü. Bu da Büdü. Bu da onların şapkası, cüzdanı ve hmm, şeyi. Ve işte bardak atlı kuzu var. Bu vampiri birazcık pahalıydı. Yani ya o kadar pahalı değildi. dört yüz liraydı. Peluş için birazcık pahalı, bilmiyorum. Ama peluş aldım, dört yüz yirmi iki liraydı. Çok güzel bir peluş ama çok beğendim. O yüzden aldım. Aileme eklemek istedim. Ve bunlar ne ailesiydi unuttum. İşte McQueen'de yarışan Jackson mı neydi? Jackson. Heh, Storm. Eymen arkadaşımız yandan söyledi. Storm ailesi. Evet, köpek ailesi. Bu da kökü, pöpü, ötü, lötü, jötü. Bu da <laughs> yok bu o, o değil.
Kapibara.
Yani bunlar da ailesiz arkadaşlar. Hmm, hipopotam. Bunun adı, bu kaplumbağanın adı Max. Max'i çekelim arkadan da. Ve maymun. Maymun. Evet. Kedi ailesi de var. En sevdiğim benim tabii ki de civciv ailesi. Kutup ailesini unuttum. Kutup aile, kutup ayı ailesi daha doğrusu. Kutup ayı ailesi. Bu da yavrusu. Üzerine bindirelim.
Evet. Ailem böyleydi. Altın dedektörü. Arkadaşımın telefonu. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Hacı Yatmaz'a tuzak yapmıştım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bak. Bugün Hacı Yatmaz. Bugün Hacı Yatmaz yürüyormuş. Yürüyormuş, yürüyormuş. Bunun, bu ne olduğunu merak etmiş. Üzerine atlamış. Hacı Yatmaz tuzağı yaptım. Çok mantıklı bir şey arkadaşlar kesinlikle. Öylesine bir şey yaptım. Şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey yok yani. Burada da Funko özel yapım Funko Pop'um var. Funko Pop Pokemon. Birazcık da uzamış. Evet. Böyle bir bardağım var. Allah, koyması birazcık zor. Bu da kumara, ne olduğunu bilmiyorum. Şunun içine bir bak bakalım. İçinde ne var? Arkadaşlar ben yerden bir şey bulmuştum. Hazine avına çıkmıştık hani bir yerde ben. Gittim yerde çok güzel bir şey buldum. Bir kutu buldum. Gittim aldım. Şöyle bir kutu buldum. Aldım. İçinde bir şey yok ama çok güzel bir kutu olduğu için bunun için atmak istedim. Bu da böyle bir şeydi. Şurada kal. Şuraya koyalım. Düşmesin de. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Buraya da göstereyim. Ee, şeker hastasıyım ben bilginize. O yüzden şeker hastalığımın falan. Arkadaşlar buranın üzerini detaylı merak ediyorsanız hemen çıkıyorum. Çek piyanist.
Piyanist bana bırak.
Çek.
Murat Baba çekmedim. Murat Baba şey parkur.
Arkadaşlar orta. Tepecik.
Evet, orada bir olta.
Ve şimdi içini gösterelim bakalım arkadaşlara. Allah arkadaşlar. Birazcık zor arkadaşlar böyle. Yapmak bu ne bilmiyorum.
Kötü olduğu için çok zor.
<laughs> Evet. Bir dakika arkadaşlar, aşağı ineceğim. Allah oluyor. Heh. Arkadaşlar gösteriyorum, içinde çok bir şey yok. Allahu Ekber.
Monopoly falan.
Geriye doğru gidiyorum orada arkadaşlar. Bakın şey var. İsmi neydi bunun? Boncukla üte basıyorum falan ya. O böyle bir şey, takdir belgem falan burada.
Dur aldık orayı.
Evet arkadaşlar, size bir uçuş deneyimi yapayım mı? Yapayım uçuş deneyimi, ister misiniz?
Bana ver, bana ver.
Tamam, yoksa kırılır falan.
Telefon ölecek.
Ölmesini istemiyorum.
Uçsana yatağa.
Tamam.
Like, like atarsanız bir sonrakinde bunu deneyeceğim. Hayatım risk atıyorum. Şu an burada değil de buradan yatağa atlayacağım arkadaşlar. Vlogumuz bu kadardı. Ee, önceki videoda söylediğim gibi Eymen arkadaşımızın evi, evinin vlogunu çekmek için on like istiyoruz. on like için sadece bir şey değil.
Ayın yanına geçsene.
Görüşmek üzere. Efendim?
Ayın yanına geçsene.
Ayın. Heh. Bu ayı ben yaptım. Bu da yardım ettim diyor. Hiçbir şeyime yardım etmedi.
Ağlama.
Sadece şey yaptı. Alçı elimle yaptım. Annem yaptı duvarı, boyadı.
Ya basketi de unutmayalım.
Basket her zaman her yerde.
LeBron James.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Zıpla bir potaya. Yardım. <laughs>
LeBron James.
Bir de bizim basket topu göstersene.
Görüşmek Görüşmek üzere. Hangi? Hayır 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 hayır. Basket topu yok işte. Ahtapot aile. <gasps> Ahtapot ailesini unuttuk.
Aa, ahtapot ailesini unuttuk.
Arkadaşlar ahtapot ve kapibara ailesi de vardı. Burada ahtapot ters yüzlü. Bu da ters yüzlü ahtapot. Ters yüzlü üzgün ah- ters yüzlü üzgün ahtapot. Bu da kapibara. Kapibara. Kapibara ailemizde. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. on like'da da e, hemen Eymen arkadaşımızın evinin vlogu hemen yayında olacak. on like istiyoruz. Görüşmek üzere.